Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? E, Minecraft'ta ev yapacağız. Gördüğünüz gibi Minecraft oynayacağız. Yaratıcı. Evet, gördünüz. E, normal bir evler yapacağız. E, birinci bölümdeyiz. Git. Evet, şimdi nasıl bir ev yapacağız? Yer altı. Şöyle şöyle kazacağız. Öyle. Ha, cam lazım. Aynen, normal cam. Ama şuraya bir merdiven yapacağız. Nasıl merdiven yapacağız? Ha, tamam. Biz burayı en alta kadar kazalım. Neyse ben burayı kazayım, öyle geleyim arkadaşlar, hadi. Evet arkadaşlar, arkadaşlar bu arada yanıma Muhammed Emin geldi birdenbire, yani arkadaşım geldi. Hoş geldin arkadaş.
Arkadaşlar az daha beni hırsız zannediyordu. Az daha mutfağa gidiyordu. Beni gördü.
Arkadaşlar eskiden bu eve hırsız girdi. Bir baktım kapıya, anasını satayım. Korktum. O yüzden. <laughs> Bak ben de mal gibi ka kapıya bakıyorum var ya. Neyse arkadaşlar yaptım burayı. Şurayı kırdım, direkt camla kapattım. Zaten burayı şuna camla yapacağım. Ee, başlayalım. Burayı kazdık. Şurayı yapayım mı? Heh, tamam. Şurayı hemen kazayım.
Raza nerede?
Ha, o da gitti.
Haydi gidelim bizim oraya. Şans ki şans. Ne dedi annen sana?
Evden çıkmadı oğlum.
Niye?
Az sus da video çekiyorum oğlum.
Ha doğru. Bana da geldi.
Camlı olan yerleri şey yapmayacağım. Yapmışım. Sen arkadaşlar şu şarkıyı biliyor musunuz? Sevgilim bana bana eller olsun. Ben çok bilmiyorum. Burayı biliyorum.
Ben biliyorum. Yüzümü masaya mı çektim dertleri? Topladım senin yüzünden dertleri.
Tamam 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 tamam. Şöyle mi kalk? Şurada adam akıllı bir video çekeceğim. Oğlum.
Hı?
Böyle düşüyor gibiyiz değil mi?
Hı. Arkadaşlar bir şey düşük orası. Uy. <laughs>
Bir dakika. Boka boka.
Ha, arkadaşlar TikTok hesabı açacağım.
Açarsın.
Ha?
Bak açarsın diyor. Bak. <laughs> Salak salak şey.
Aç dur kanka ya. Arkadaşlar ee, burada aylar sonra bir yerimize geldik sonunda ya. Hani diyorsunuz bazılar zaten çok izlenmiyorum. Boş ver. Hadi bakalım. Yine öylesini çekiyoruz. Kanka aç bir sus da ya. Şimdi burada şey yapacağız. Neydi o? Tırmanıcık neydi? Onun adı neydi ya? Şurada bulurum. Kanka aç bir sus da. İstiyorsan git kanka.
Nere?
Evet.
Evde hiç kimse yok ki.
Oğuz abi nerede oğlum?
O zaman yok. Biz ikinci oyunu topluyoruz ama.
Ne küfür edeceğim.
Edemez mi?
Oğlum sen, siz patates olmadınız mı?
Ha burada.
Aa bir dakika arkadaşlar, bir de fın, okullar açıldı. Abi ben hiç sevmiyorum okulu ya.
Arkadaşlar ben de sevmiyorum ama gideceğiz.
Of! Gitmezsem annem beni dövecek.
<laughs>
Ama ne yapayım arkadaşlar, hiç sevmiyorum. Bazıları sevenler olursa helal olsun onlara. Bir de helal olmasın.
Ben hiç sevmiyorum. Ben hiç sevmiyorum bok gibi.
Tö, oğlum bak küfür etmek yok.
Bu videoyu kim izleyecek acaba, ben merak ediyorum.
Bilmiyorum. Oğlum şey yapak mı arkadaşlar? Ben nasıl yapacağım? Şimdilik. Yüzüme bakalım. Şöyle neyse. O şarkıya artık kafayı taktık anasını satayım, hala diyoruz.
Ama
Arkadaşlar ee, şey diyelim bir tane şarkı öğrendiniz. Çok bilmiyorsunuz. Yine de kafayı taktınız onu söyleyeceğiniz diye. Ee, nasıl olacak? <laughs> Onu hep söylüyorsunuz ya, ben gıcık yapıyorum. Dilim, dilimden birdenbire kaçıyor abi. Bak dolunay dolunay var.
Dolunay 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 dolunay.
O şarkıyı da mı biliyorsun?
Evet. Her günüm bitmedi gecelerim ayağım.
Bir dakika lan. Sus. Saat. Saat aynen. Bir dakika lan. Saate bas. Aynen gündüz. Gündüz ne yapmalı? Ha tamam yaptı. İyi. Arkadaşlar bence ben burayı da yapayım. Geleceğim. Burayı tamamen bitirdim ben geleceğim.
Niye kırdım?
Arkadaşlar yaptım.
Yok.
Dünya.
Ana buraya kalmış. Neyse orayı da yaparız. Buraya yaptım şimdilik. Şey yapacağım. Şu bloğu ben çok seviyorum. Şuraya.
Aa!
Tamam oğlum çok iyi yaptım lan. Çok güzel oldu bak şunu. Arkadaşlar şimdi bunu böyle yapıyorsun ya. Kanka bağırma ya. Lan. Bir dakika oğlum bu yanlış olmuş.
Ne oldu?
Bir de onu mu bulacağım ya?
Yüzüme baka baka sevmedim dedim.
Kanka dur da.
Ya oğlum dilimden çıkmıyor lan bu şarkı.
Bunu böyle çıkacaksın. Geldiğin zaman ineceksin.
Arkadaşlar video bittikten sonra biz Yusuf'la video çekeceğiz.
Aynen bir daha video çekerim hiç bilmiyorum.
Ama ne videosu çek?
Annemler gelmez. <laughs>
Biz arkadaşlar bu sefer
Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Ee, çatıyı yapalım. Ondan sonra geri dönelim. Aynen. Bir de şuraları yapacağım. Toprakları kıracağım. Şu toprakları.
arkadaşlar bu video bittikten sonra Yusuf'la korku
Yok belki gelmez oğlum. Belki gelmez arkadaşlar. <clears throat> Neyse.
ya gelir ya da gelmez arkadaşlar.
Aynen öyle. Hadi ben videoyu durdurayım. Ondan sonra çatıyı falan yapalım. Buraları falan düzelteceğim. Buraya altın yapacağım. En, en iyisi.
Elmas yap bence.
Şurayı, şurayı falan hep yapacağım. İşimiz var. O yüzden video uzamasın. Hadi o zaman siz bay bay. Ay görüşürüz diyorum. Pardon videoyu durdurup geleceğim. Arkadaşlar yaptım. Hemen göstereyim. Ee, şöyle yaptım. Güzel. Biraz büyük yaptım. Altınları görmüşsünüzdür. Şurayı da altın yaptım. Buraya. Şuraya şimdi ışık yapacağım. Aynen. Buradan bir tane meşale tutacağım.
Kanka ben gidiyorum.
Nere?
Evet.
Niye?
Gelirim sonra.
Niye oğlum ya?
Geldim.
Bekle lan bunu. Ha. Arkadaşlar şimdi şurayı yapayım, hemen geleceğim.
Ben
Arkadaşlar yaptım. Güzel oldu.
bak kendimi öldürürüm.
Şimdi arkadaşlar bu videoyu attıktan sonra Muhammed Emin'le yüzümüzü göstereceğiz.
Ee, evi yaptık. Şu an evi göstereceğim bir daha. Evet. Bir sürü evler yaparım. Evet, gördüğünüz gibi.
Ben şimdi kendimi öldüreceğim.
Muhammed Emin kendi kendine oyun oynuyor. Şu şuralarda bir şey yapacağım. Şuralarda falan bir şey yaparız. Evin evde falan. Neyse arkadaşlar, biz buraya bir şehir yaparız. Bilmiyorum. Ne zaman tek olursam yaparım ya da odama geçip yaparım. Hadi o zaman görüşürüz. Bay bay.